Allah! Aklına geleni saydırıyor arkadaş. Ya kardeşim kadın var, çocuk var. Ben senin küfürlerini, kıyametlerini dinlemek zorunda mıyım? Ama bunu artık kadınlar da yapıyor. WhatsApp grubunda sinkaflı şeylerle birbirlerine hitap ediyor. Bu bir kültür olamaz. Bu bir kültür yozlaşması olabilir. Çok yüksek sesle kahkahayla gülebilirsin. Allah neşeni arttırsın. O ayrı bir şey. Ama şunu hiç düşünüyor musun? O bulunduğun ortamda, evet çok gülüyorsun. Acı çeken birisi varsa.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizemciğim. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim.
Hocam benim aklıma takılan bir şey var. Herkesin diline dolanan bir şey var ya, bu adab-ı muaşeret, biz adab-ı muaşeret kurallarını bilmiyoruz, azıcık adaba uygun davran falan diye. Bu adab-ı muaşeret ne demek?
Adâb-ı muâşeret, birlikte yaşama kuralları, birlikte yaşamın içerisindeki görgü kuralları. Adab, edepli olmak, saygılı olmak, nazik olmak, ahlaklı davranmak. Muaşeret de sosyal hayat, birlikte yaşam. Adâb-ı muâşeret de birlikte yaşarken ki edepli, saygılı, nezaketli, insanların haklarına saygı göstererek yaşamak demek.
Zorunda mıyız böyle davranmaya, yoksa bu bir seçim mi yani?
Biz tek başımıza ormanda yaşamadığımıza göre bir topluluk içindeyiz. Medeniyet var, beklentilerimiz var, saygı görmek istiyoruz, kabalık istemiyoruz. Dolayısıyla istemediğimiz şeyleri biz de yapamayız. İnsanlar birlikte yaşamın kurallarını milyonlarca yıl önce kurmuşlar. Böyle komüniteler oluştuğunda ilk insan bile 3 kişi olduğunda o kuralları koymuş, koymak zorundasın. Ama tabii ormanda yaşıyor gibi insan da çok.
Uygun davranmazsak ne olur?
Saygı görmezsin, tepki görürsün, toplum dönüşür. Yani toplumsal anlamda huzursuzluk oluşur. Ne diyoruz? Medeni değiliz, şöyleyiz, böyleyiz diyoruz ya. Yani o medeni toplum seviyesine çıkamayız. Etrafımızdaki insanları da yönlendiremeyiz. Etrafımızda tepki görürüz.
Çok var ama.
Bulunduğumuz yer, tabii ki çok var ama sen neysen bulunduğun ortam o. Sen şimdi nasıl bir davranış sergiliyorsan senin yaşayacağın ortamda o olur. Yani dolayısıyla hani kitle, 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 kitle ayrımcılıklarımız var ya bizim, işte onlar şöyleler, burjuvalar, entelektüeller, bilmem ne, aydınlar falanlar filanlar. Bunların sebepleri o mahalle kültürlerinden geliyor. Yani oysa ki ortak toplumsal bir adâb-ı muâşeret denilen bir şey vardır. Türkiye'de bu eskiden varmış, çok eskiden ya, bildiğimiz şeyler. Mesela hakikaten insanları rahatsız edecek şekilde gülerek bir toplulukta konuşmamak ya da yüksek sesle konuşmamak ya da yere tükürmemek ya da küfür etmemek, değil mi? Kamusal alandasın. Allah! Aklına geleni saydırıyor arkadaş. Ya kardeşim kadın var, çocuk var. Ben senin küfürlerini, kıyametlerini dinlemek zorunda mıyım? Ama bunu artık kadınlar da yapıyor. İlginç bir şey. Mesela WhatsApp grupları var. Her yerde adab ve adab-ı muaşeret, önemlidir. Sen bir WhatsApp grupların var. WhatsApp grubunda sinkaflı şeylerle birbirlerine hitap ediyor. Bu bir kültür olamaz. Bu bir kültür yozlaşması olabilir. Çünkü orada 10 kişinin 8'i hoşlansa bile 2 tanesi hoşlanmıyorsa bu topluluğa saygısızlık demektir. Ne bileyim işte metro duraklarında, bir kafede, bir restoranda. Mesela şey çok yaygın, ben çok görüyorum onu. Bir yere gidiyorsun mesela, kişi restorantasında oturuyorsun veya bir kafede oturuyorsun. Kişi telefonunda sesli konuşma yapıyor. Mikrofon açıyor. Ya ben senin özel hayatındaki her şeyi niye dinliyorum? Ve benim yakınlarımdan da yapanlar oluyor bunu bazen. Yani şu telefonu şu kulağına götürmek ya da kulaklık kullanmak. Onlara da söylüyorum, diyorum ki niçin bu ortamdaki ailenden birisi bile olsa senin kız kardeşinle, kuzeninle, bilmem neyinle konuşmanı dinlesin.
Hocam bir de buna şey diyorlar işte hani ben özgürüm, giderim kendi kahkahamı atarım, ben özgür bir bireyim, giderim sesli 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 konuşurum.
Şimdi benim özgürlükle ilgili bir şeyim vardır, bir tanımım vardır. Ama bu çok eskiden beri, biliyor musun? Yani ben neredeyse ortaokulda, lisedeyken de özgürlük tanımımı böyle belirlemiştim. Özgür insan kimdir biliyor musun? Rahatsız edilmeyen kişidir. Yani sen hangi durumda rahatsız edilmezsin? Hem rahatsız etmediğin durumda hem de çok fazla göze batmadığın durumda. Ya sen bir topluluğun içerisinde çok göze batıyorsan, kılığınla, kıyafetinle, davranışınla, konuşmanla, yani olumlu veya olumsuz, senin hakkında birileri bir yorumda bulunuyorsa, tanıyan tanımayan, işin bu değilse tabii ki. Sen özgür değilsin. Değilsin çünkü senin hakkında arka tarafta konuşulanlar var. Gıybet var, o var, bu var, değil mi? Sen özgür değilsin. Özgür insan kendisiyle ilgili bir şey konuşturmaz. Yok gibidir yani. İşte en büyük özgürlük. Sokakta çıktığında yok gibi davranabiliyorsan, yürüyebiliyorsan özgürsün.
Peki hocam bir şey daha sormak istiyorum. Ben mesela işte adab-ı muaşeretle ilgili bunun dersleri falan oluyor ya böyle. Ben öyle bir ders almadım. Ya özellikle böyle bunun hakkında çok araştırma da yapmadım ama adab-ı muaşeret kurallarıma uygun davrandığımı düşünüyorum. Hani sizce bu böyle aileden aşılanan bir şey mi yoksa sonradan işte öğrenilen, ders gibi öğrenilen bir şey mi? Ya da mesela adab-ı muaşeret kurallarına uygun yetiştirilmedik ama bu sonradan değişebilir mi?
Tabii değişir. İnsan öğrenir. İnsan öğrenen bir varlık. Yani biz neyi doğru düzgün geçmişimizden öğrenerek geliyoruz ki zaten. Çünkü dünya değişiyor ama geçmişteki öğrendiklerimizle geliyoruz buraya. Ama dünya değişti. Geçmişte öğrendiğin gerçek veya doğru olmak zorunda değil. O günkü yemek yeme alışkanlığın, o günkü... Ama bazı şeyler hani Adabı net şeyler vardır. Mesela işte büyüklere davranış, bizim toplumsal, yani hiç bilmeyen köydeki hani o en cahil dediği insanların, grupta o 70 yaşındaki, 80 yaşındaki nenelerimizin, dedelerimizin bize öğrettikleri, aktardıkları vardır yani. Hani hakikaten doğrudur, biliyor musun? İşte ağzını şapırdatarak yemek yeme. Bu adâb-ı muâşeret kuralı. Bunu köylüsünden kentlisine herkes söyler. Kimse çünkü senin ağzının içindeki yemeği görmek zorunda değil kardeşim, Allah Allah. Çok yüksek sesle kahkahayla gülebilirsin. Allah neşeni arttırsın. O ayrı bir şey. Ama şunu hiç düşünüyor musun? O bulunduğun ortamda evet çok gülüyorsun. Acı çeken birisi varsa, cenazesi olan birisi varsa. Yani adâb-ı muaşereti ince düşünmek, zarif düşünmek olarak da algılayabiliriz. Şimdi sigara içiyor. Sen sigara içiyorsun, okey. Kimse senin sigara içme özgürlüğüne bir şey demiyor. Ama bunu otobüs durağında, okulun kenarındaki bilmem nerede, hastanenin kapısının önünde, ya zaten hastane orası gibi yerlerde yapmasan mı acaba? Hani çünkü çocuk var, yaşlı var, astım hastası olabilir.
Sadece rahatsız olan olabilir.
Tabii yani bundan hoşlanmıyor. Belki oraya o bir iş görüşmesine gidecek o kişi. Otobüste seninle aynı yerde böyle bekliyor. Sen fosur fosur sigaranı içip o kişinin üstüne o kokuyu sindiriyorsun. Değil mi? Bak çok ince bir düşünce bu. Zarif düşünce. Tabii biz biraz uzağız buna ama buraya gelmemiz lazım. Bu da hayat değiştikçe, dönüştükçe aileler de değişiyor, dönüşüyor. Ve bazı şeyler, başka alanlar var ya çok gündemimizde, dertler var, annenin babanın 40 bin tane konusu var, düşüncesi var, geçim derdi var, o var, bu var, güvensizlik var. O sırada bazı şeyleri çocuklarımıza öğretmeyi unutuyoruz. Bence bu tip konular okullarda öğretilmeli. Ebeveynden gelmeli evet ama okullardan da gelmeli. Okullarda da öğretilmeli. İleri yaşlarda bizler bunu öğrenebilir miyiz? Öğreniriz tabii ki. Ben de veriyorum adâb-ı muâşeret eğitimleri.
Sizce bizim insanımız adâb-ı muâşeret kurallarına uyar mı? Uyuyor mu yani genel olarak?
Biz çok adabı, edebi bilen bir milletiz.
Uygulayan bir millet miyiz?
Uygulamayı bırakmış bir milletiz. Yani biz birçok şeyi çok iyi bilen bir milletiz. Gizem, biz hep kendimizi dövüyoruz, hep kendimizi yeriyoruz, hep kendimizi aşağılıyoruz ama ben çok sıklıkla bunu etrafımda arkadaşlarımla, çevremle de konuşurken söylüyorum. Biz inanılmaz bir milletiz. Üreten bir milletiz. Bak çok, çok çalışan bir milletiz.
Biz mesela en kötü kebapçımıza git, Avrupa'daki yani iyi bir restoranttaki gibi hizmet veren, hizmet gören, bunu talep eden, yani o hizmetin kalitesini talep eden bir milletiz. Yani biz yaşam kalitesinden anlayan bir milletiz. İyi giyinmeyi severiz, iyi yemeyi severiz, kişisel bakımı severiz. Bizim çilingir sofralarımız vardır, bizim aile sofralarımız vardır, yardımlaşmayı severiz. Toplum, bizim düğün yemeklerimiz, bizim cenaze yemeklerimiz, biz topluluk halinde yaşamaya alışmış bir milletiz zaten. Biz zaten bir sürü medeniyetler görmüş bir milletiz ki o bir sürü medeniyetlerden de bir sürü medeni haller kazanmışız. O bir takım bize kolon olan, insanlığımızı kolon olarak inşa etmemize yarayan bazı değerlerimizi yavaş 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 yitirdiğimiz için bizde adab-ı muaşeret çok kalmadı ama buna rağmen yine de herkes iyi değildir bak, herkes iyi olmaz. Herkes mükemmel olmaz. Herkes iyi olmak zorunda değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ama çoğunluk iyi olduğunda toplum iyi olur. Şimdi çoğunluk kötüye giderse toplum kötü olur. Siz gençlere o kadar çok şey düşüyor ki, görev düşüyor ki. Mesela ben adab-ı muaşeretle ilgili araştırmalar yaparken işte bu eğitimler açıyoruz. Bizim koza eğitimlerimizin içinde de görgü kuralları, adab, zarafet diye derslerimiz de var. Şimdi adab-ı muaşeretle de ilgili bir alan açacağız. Sınıflar açacağız. Şimdi YouTube'da ve Google'da en çok adab-ı muaşeretle ilgili sorulan sorulara baktım ben, tamam mı? Popüler sorulara. Ve en çok öğrencilerin sorduğu sorular neler biliyor musun? Mesela diyor ki Mevlana'nın bir cümlesi var. İşte kusurları gece gibi örten ol. Mesela bunu adab-ı muaşeretle çocuk eşleştirmiş. Veya diyor ki gülmek, topluluk içinde gülmek görgü kurallarına aykırı mıdır? Bu soru çok sorulan sorular içinde. İşte mesela diyor ki sakız çiğnemek topluluk içerisinde. Bunları öğrenciler soruyor. Öğrenciler merak ediyor. Yaşlılara otobüste yer vermemek neyin göstergesidir? Bu tip şeyler, bak bazı şeyler vicdanidir. Şimdi sen bir otobüste oturuyorsun, 80 yaşında bir dede geldi, sen de yer vermedin. Bunun adapla, görgü kuralıyla falan da alakası yok. Bunun edeple alakası var biraz. Biraz da kişinin vicdanıyla alakası var. Sen yayılıp da orada böyle 18 yaşında yayılıp diye böyle ağzını yaya yaya otururken 80 yaşındaki nene orada ayakta duruyorsa ve sen rahatsan rahat ol çocuğum. Sana da kimse yer vermeyecek. Anlatabiliyor muyum? Ama Bu aileden gelebilir, evet. Bu saygı duymak büyüklere, küçüklere. Bununla birlikte ben şeyde görmüyorum ki mesela biz çocuklara ne kadar saygı gösteriyoruz. Biz gençlere ne kadar saygı gösteriyoruz. Ya bazı şeyler o kadar önemli ki toplumsal bazda baktığında. Ya mesela inanamıyorum, ben Bağdat Caddesi'nde oturuyorum. Çocuklarımın hepsi üniversite, liseye giderlerken biri Kabataş'a gidiyor, birisi işte Üsküdar'da Mimar Sinan'a gidiyor falan. Her sabah bunlar çıkıyorlar, otobüse biniyorlar. Otobüsle Kadıköy'den oraya ölecek zaten yolda, tamam mı yani? Yorulacak. O saatte bence böyle 50 yaş, 60 yaş, 70 yaş, işin yok, gücün yok.
Mesai saatinde çıkmasınlar hocam.
Çıkma yani otobüse, niye biniyorsun ya?
Bir saat sonra çıksın.
O pazara gidiyor, gezmeye gidiyor. Gitme o saatte, gitme. Çünkü o saatte o öğrenciler o otobüslerde rahat rahat yolculuklarını yapsınlar. Değil mi? Mesela bunlar toplumsal düşünce hareketleri. Ama bu tabii ki büyük bir evrimleşme geçirmek demek yani o bilince varmak.
Kadınlara özellikle böyle toplum içinde onları böyle gerçekten zarif gösterecek ufak böyle tipler verebilir misiniz? Var mı öyle şeyler? Mesela bacak bacak üstüne atarken, işte bir şey yerken, işte bir yerden içeri girerken, çıkarken o yerden falan böyle ufak kadınlara verebileceğiniz zarif adab muaşeret tüyoları var mı?
Var. Yavaş davranmak. Haldır, huldur, haldır, huldur içeriye giriyor insanlar. Restorana giriyor, öyle giriyor. Ondan sonra ne bileyim ben, bir kuaföre giriyor, öyle giriyor. Hastaneye giriyor, öyle giriyor. Telaş var. Telaş etme, sakin ol ya. Yani sen sandalyeyi cart diye çekince bir şey olmayacak yani. Herkes rahatsız olacak. Ve senin gergin olduğunu düşünecek insanlar. Mesela şeye çok dikkat ederim. Restoranlarda falan. Kadınların oturuş şekillerine. Yayık mı oturuyor? <laughs> Derli toplu mu oturuyor? Bence bu zarif. Bence zarif olan derli toplu oturmak. Sonra şeye çok dikkat ederim. Geldiler, çift geldi. Yanlarında çocuk da olabilir. Direkt tak diye sandalyeyi çekip de langur lungur oturuyor masaya. Ya da bir şöyle zarif bir şekilde gelip, çünkü 1, 2, 3 beklersen birazcık, 1-2 saniye nefes al. Ya garson sandalyeyi çekecek ya eşin. Niye izin vermiyorsun zarif davranılmasına? Yani biz şeyi bahanesi bizde çok. Ya hocam sen de dalga mı geçiyorsun ya? Bizimki yani tam bir odun diyeyim hadi. Daha ağırlarını söyleyenler var. Yani nerede onda sandalye? Hiç denedin mi?
Hiç söyledin mi?
O fırsatı verdin mi?
Sen hiç zarif davrandın mı ya da? Şeye çok dikkat ederim. Yolda bak bu çok acayip çünkü ben de yaşadım bunları. Herkese de <laughs> söyleyeyim. Ben de yaşadıklarımı anlatıyorum Gizem burada yani. Geçmişte böyle daha yeni evli olduğum zamanlarda alışveriş merkezine gideriz ya. O zamanlarda böyle kaç sene evvel yani 20 sene, 25 sene önce konuşuyoruz yani. İlla ki kadınlarla eşler birbirleriyle bir tartışırlar AVM'lerde. Özellikle market alışverişlerinde. Bak illaki olur bu, tamam. Herkeste vardır. Kadın surat asar.
Neden?
Ya bir şey alınmamıştır, ya gereksiz bir şey alınmıştır, ya bir anlaşmazlık çıkar marketlerde, tamam mı? Yani mesela kadın bir şey alacaktır, adam almadan, ama adam gider en saçma şeyi alır marketten ve kadın bir şey diyemez buna. Ben de bu çok oluyordu, tamam mı? Yani atıyorum eve sirke alınmayacak, eşim sirke alır. Ama ben mesela bir çeşit kendi sevdiğim bir peynir var. Ondan almak istediysem ne gerek var şimdi o peynire? Dendiğinde problem, bak orada problem. Ve kavga çıkar yani. Kavga şöyle çıkar ama. Kadın surat asar. Adam bir şey söyler. Kadın bak sanki kimse anlamıyor, tamam mı? Dünya o an durdu. Eşim ve ben varız. Dikkat edin böyle. Ne kadar acayip görünüyor biliyor musunuz o görüntü? Şimdi mesela çok <laughs> görüntüleri görüyorum. Ya gidip şey demek istiyorum. Tatlım yapma. Çünkü kadın suçlu görünüyor. Anladın mı? Çünkü kime yakışmıyor? Kadına yakışmıyor. Kadın şimdi çemkiriyor ya orada. <laughs> Adamın umru değil. Bak kadın farkında bile değil. Ve etraf kadının davranışını görüyor.
Ne yapsın kadın orada?
Çünkü kadına yakışmıyor.
Ne yapsın kadın?
Ya işte bunu öğrendikten sonra bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Böyle şeyler olmuyor. Anladın mı? Yani bir yöntem buluyor kadın bir şekilde. Bir şey yapman da gerekmiyor yani. O sirke aldı ya. Sen peynir almadın ya. Arabayı sürerken sirkeyi çıkar koy. Kasada zaten fark etmeyecek. Anladın mı? Yani <laughs> evet, çünkü davranış da çocuk gibi.
Çocuk gibi hocam.
Orada çemkirince de bir şey olmuyor. Yani zarif değil. Bak bu mesela buradan ne anlatıyorum ben aslında? Topluluk içerisinde, sokakta, yürürken, restoranda kadının öfkeli konuşması. Ama bu kadına özel konuşuyoruz şu an. Sen kadın sordun. Ha bir de erkek sorsan sana dünyaları sayarım. Çünkü centilmen erkek olmak diye bir şey var. Yani
Hatta ona ayrı bir bölüm belki çekilebilir hocam.
evet, yani çünkü biz maçoluğun hakim olduğu bir topluluk içinde yaşıyoruz. Ama kadın da bunu talep ediyor bu arada yani. Seviyor yani niyeyse. Onu da anlamadım. Ha, kadın da maçoluğu seviyor. Kadın da maço davranmayı seviyor. Güçlü kadın olmanın Maço davranmak, sert olmak olduğu zannediliyor. Kadın öfkesini saygınlığa çevirebilen bir varlıktır. Yapabilir bunu. Kadın yumuşak olduğunda, kadın birazcık yavaş olduğunda, <laughs> kadın çok hunharca kendine davranmadığında, bak hunharca kendine davranmak diye bir şey var. Gerçekten ortamlarda zarafetiyle öne çıkabilir.
Peki hocam erkek için böyle birkaç tüyo alsak?
O çok uzun. <laughs> Erkeğin adabı, muaşereti hakikaten uzun. Ona ayrı bir video çekelim, olur mu?
Olur hocam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.